Arkadaşlar merhaba. Fusion 360 derslerimizin 42.sinde Motion Links ve dişli yapımından bahsedeceğim. Dairesel hareketlerde birbiriyle hareket ettiren parçalar dişlilerde göstermek daha uygun olduğu için Motion Links konusunu arkadaşlar hem dişli yapımını hem de Motion Links'i burada sizlere anlatacağım. Güzel bir ders olacağını ümit ediyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar dişli yapabilmemiz için Tools bölümünde şu eklentiler bölümünde arkadaşlar böyle bazı hazır scriptler var. Bunlardan arkadaşlar internetten araştırabilirsiniz. Çok var. Hani hepsini ben de bilmiyorum. Mesela ben makinecilikle daha çok ilgilendiğim için mesela hani dişli yapımı, işte burada boru yapımı gibi bazı arkadaşlar şeyler var. Eklentiler var. Ayrıyeten kendimiz de indirebiliyoruz. Şimdi Spur Gear diye bir eklenti var arkadaşlar. Şuna tıklıyorum. Bu benim eklentimde dişli yapma. Şimdi metrik mi Whitworth mu? Buradan işte şey seçiyoruz arkadaşlar. Dişli tipini seçiyoruz. Dişli makine imalatıyla uğraşanlar bunları daha iyi bilir. İşte adım çapı, delik çapı, şuradaki filletin çapı gibi çok daha tabii değişik helisel dişli falan eklentileri vesaire var. Onlar daha farklı olabiliyor. Şimdi modül diye bir şey var arkadaşlar. Modülde işte adım çapıyla dişlerin sayısının bölümünden oluşan bir değer. Oran aslında. Hani modül demeyelim de biz ona, burada öyle demiş. Mesela bunu deney deney yapacağız yani arkadaşlar. Mesela şunu 12 diş yapalım. Diş kalınlığımız 15 olsun. Bu da 15 olsun. Ondan sonra arkadaşlar işte kenarlardaki radyüsler vesaire olabilir. Bunu da düz rakamlar verelim ki sonra düzeltmesi kolay olur. 8, 12, 15, 15 dedim. Evet, okey deyince arkadaşlar direkt karşıma çıkardı. Şöyle bir bakıyorum. Güzel. Yani daha isterseniz daha sık dişli de yapabiliriz. Daha büyük farklı da olabilir. Yani bu deneye deneye uygun bir şey görebiliriz. Hemen bakın buraya bir tane arkadaşlar spur gear olarak attı 12 dişli. Çünkü 12 tane diş atamıştım. Aşağı şöyle açarsak arkadaşlar işte bunun sketchlerini ve body'sini görebiliriz. Aslında kendisi hazır olarak direkt çiziyor. Şimdi ben bunu arkadaşlar alıyorum. Yani şunu seçtikten sonra şöyle CTRL-C, CTRL-V ile aldım. Bakın ikincisi geldi. Bunu da şöyle sağa doğru çekiştiriyorum arkadaşlar. Şöyle göz kararı bıraktım. Sanırsam oldu. Şimdi bunu da okeyliyorum arkadaşlar. Şimdi benim böyle bir dişlim var. Şimdi ben bu dişliyi döndürünce arkadaşlar ne yapacağım? Diğer dişliyi döndürmek istiyorum. O zaman benim aklıma direkt ne gelmesi lazım? Join. Yani yapmam lazım ki önce bir joinleme ile bunları bir döndürelim. Yani revolute özelliği verelim. Önceki derslerimizde görmüştük. Eğer izlemediyseniz o dersleri de izleyin arkadaşlar. Assembly bölümünde şurayı anlattım. Şimdi tabii bunu yapabilmek adına arkadaşlar neyin etrafında dönecek? İşte bunu bir milin etrafında dönecek. Çok önemli olmayan şu yüzeye mesela bir tane C ile daire çiziyorum. Çizdiğim daire 14. Yine aynı şekilde buraya da 14 veya bunu arkadaşlar farklı farklı da yapabiliriz isterseniz. İsterseniz bir de olabilir. Şöyle 14 de buraya yapıyorum. Extrude'la bunu arkadaşlar böyle arkaya doğru gitsin. Yine aynı şekilde pardon yine extrude'la arkadaşlar. Tabii bizim aşağıdaki sketch'imiz gözükmüyor. Şu sketch'i tekrar açtığımızda aslında ikisini bir de yapabilirdik ama görün diye şöyle bunu da bu tarafa doğru vermiş oldum arkadaşlar. Şimdi bizim burada neyimiz oldu? Body'miz oldu. Bu ve bu. Ayrı ayrı body. Ayrı ayrı extrude verdim ki farklı olsun diye. Şimdi hatırlarsanız ne yapıyoruz arkadaşlar? J'ye basınca bizim şeyimiz geliyor. İşte benim şuradaki merkezim, yani şuradaki şeyin merkeziyle milin merkezini arkadaşlar seçiyorum. Ve böylece bunu ne yapıyordu? İşte bir join atıyordu. Ben bunu diyorum ki revolute. Evet, gördüğünüz gibi bakın artık dönüyor. Okey diyorum. Daha sonrasında arkadaşlar geliyorum yine aynı şekilde J tuşuyla bunu da ekliyorum. Yine aynı şekilde bunun da aynı noktasını ekliyorum. Yine bunu da otomatik olarak revolute geldi. Şimdi ben bakın döndürebiliyorum bunu veya şöyle, tabi şu an sketch'te şunları kapatalım. Bunları da arkadaşlar şöyle döndürebiliyorum. Bu da aynı, bu da aynı. Şimdi bunları tekrar revert dediğim zaman eski pozisyondan aldım. Tabi bu böyle olmaz. Bu dişliyi böyle istemiyoruz biz. Bakın bizim şurada arkadaşlar önceki derste işlediğimiz Drive Joints vardı hatırlarsanız. Bu Drive Joints'e tıkladığımız zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? Joint noktasını ileri geri yukarı aşağı taşıyıp döndürebiliyorduk. Noktam bu. Noktam bu olduktan sonra arkadaşlar ben bunu ne yapacağım? İşte döndüreceğim. Bu revolute olduğu için otomatik dönme çıktı. Şimdi bunu veya öbürünü fark etmez. Bunun biraz şeyini döndürelim. Gördüğünüz gibi. Ya aslında biraz hata var. Ne hatası var? İşte dişliler birazcık daha büyük. Belki biraz daha dışa açabilirdim. Bakın şöyle gördüğünüz gibi iç içe çarpıyor. Aslında bunun birazcık daha boşluğunu vermek gerekirdi. İlk baştan kopyayı taşırken orada yapsak daha iyi olurdu ama siz zaten burada mantığını anlayınca bunun da arkadaşlar ne yaşadığını göreceksiniz. Şimdi yaptıktan sonra arkadaşlar bakın şu an bunu döndürüyorum. Geri aldım. Veya bunu döndüreceğim. Bu da dönüyor. Ve diş boşlukları bu şekilde, pozisyonları bu oldu. Arkadaşlar asıl konumuz bizim buradaki Motion Link. Motion Link'e basınca diyor ki bana parçayı imal ettiğin pozisyon mu? Bunu zaten daha önce anlatmıştım. Yoksa şu anki pozisyona göre mi Motion Link yapacaksın diyor. Hareket link, hareket bağlantısı yani. Capture Position dedim. Diyorum ki birincisi bu. Pardon. Pardon. Çünkü ben parça seçiyoruz diye hatırlıyorum.
Yanlış. Arkadaşlar joint seçeceğiz şuradan. Çünkü o kadar çok konu var ki bazen konular birbirine karışıyor. SolidWorks kullanıyorum, AutoCAD kullanıyorum. Yani artık uzun zamandır 3D Max kullanmıyordum. Hani 3D Max açıyorum. Yani hepsinin zoom'u, girişi, çıkışı hepsi birbirine giriyor. Bazen karışıyor arkadaşlar. İşte Cura diye bir program var. İşte yazıcı programını falan, şeyleri, tasarımlarını falan yapıyorum. Yani aslında birden fazla program kullanmaktan zararları da bunlar. Bazen hepsi birbirine giriyor. Bazen hatta unutuyorum. Kendi izlediğim derslerden bile geçmiş derslerden bazen bakabiliyorum. Ben Google'dan yeni yeniliklere falan bakıyorum. Çünkü program kendini güncelliyor. Ama genel itibariyle şöyle baktığınız zaman hani kullanımı kolay ve bu şekilde oluyor. Sonra bunu da seçiyorum arkadaşlar. Bunu da seçtim. Evet, şimdi bakın dişlerimiz dönüyor ama ters dönüyor. Bunu arkadaşlar reverse diyelim. Reverse yapınca oldu. Anladı yani neyin ne olduğunu. Burada ortadaki millerimiz de dönüyor. Bunun açısı da dönüyor arkadaşlar. Yalnız şu programda hani şöyle bir sıkıntı var. Sıkıntı demeyelim aslında, yapmamız gereken açı, ayar. Buradaki dişlilerin oranlarını kendisi bilmiyor. Yani atıyorum bu dişlinin kaç tur döneceğiyle bunun kaç tur döneceğini bilmiyor arkadaşlar. Otomatik olarak 360'a 360 verdi. Eğer bu dişli boyutu iki katı olsaydı bu da yarım tur döndüğü zaman arkadaşlar, pardon bu iki tur döndüğü zaman bu da bir tur dönecek, diş sayısı büyük olduğu için onun için arkadaşlar buraya açı değerleri girmemiz gerekiyor. Atıyorum bu iki tur dönecekse 720 buna yazıyoruz. 360 buna. Bunun da arkadaşlar böyle bir bilginiz olsun. Ayarı var. Okey diyorum. Şimdi arkadaşlar bakın bunu döndürünce ikisi birlikte artık dönüyor. Bunu da neyle yaptık? Motion Link ile yaptık arkadaşlar. Dairesel hareketlerde, doğrusal hareketlerde bir parçayı hareket ettirirken diğerinde hareket etmesini istiyorsanız hareket linki vermeniz gerekecek arkadaşlar. Zaten kendisi de orada yazıyor. Defines rotation and translational relationship between joint degrees of freedom arkadaşlar. Dairesel ve doğrusal arkadaşlar hareketlerde hareket ilişkisi vermek için kullanılır. Jointler arasında diyor. Bunu da bu şekilde yapmış olduk. Umarım anlamışsınızdır. Zevkli bir ders olmuştur arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Benim diyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.